Take control.
Hatta hızlıca bir şöyle yapacağım. Şu polisleri hiç çekemeyeceğim. Alloy Wheels of Steel autosave'imizi yükleyelim. Hemen tam karşıda. Bu görev de hızlı görev. Ee, Messing with the Van. Ee, bunda amaç damage yapmak. Ama bu oyunda damage şeye göre sayılıyor. Mermiye göre sayılıyor. O yüzden en tak tak silahla, Uzi ile bu taramak aynı şeyi veriyor.
There is a ten seventeen South Downtown. There is a ten seven South Downtown. There is a ten seven South Downtown. This was a ten seventeen South Downtown. Suspect on foot. There is a ten seven South Downtown.
Lan reload, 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 reload.
Respond to a ten seventeen South Downtown.
Ya abi nice. Son saniyede adamın vurduğum için geçtim. Yoksa gene geçirtmeyecekti. Hogtied yanlış hatırlamıyorsam bunun motorunu çaldıkları bölüm e, görev. Doğru mu hatırlıyorum? Doğru hatırlıyorum. Buradan ben hızlıca şu P C J'yi alıvereceğim. Hızlıca en hızlı motor zaten bu oyundaki.
This was a ten one South Downtown.
Şimdi bu Mitch'in Angel'ı var. Unutmayın. Ee, göstereceğim onun farkını da. Burada gene bir ufak bir şey var.
Suspect in a red motorbike.
Ee, olay var. Burada ben bir hızlıca bir F üç basalım. Ee, onun da sebebi niye? Ee, polisten kurtulayım. Motordan düşmeyeceğiz zaten. İstesek de düşmeyeceğiz. Şimdi buradan nice. Nice. Onu da silahını alacağım. Uzi'leri var ama Uzi bile işe yarar. Şimdi. Şimdi bu adamlar yeniden spamlanıyor. Silahlılar yeniden spamlanmıyor. Şimdi burada normalde bizim arkadaki motoru çalmamız lazım. Fakat burada Rob'un yaptığı bir uyanıklık. Lan öl.
Rob burada arkadaki motoru değiştirmiş. Şimdi şuradan görebiliyorsunuz bilmiyorum. Faggio koymuş oraya. Bu Faggio'yu alıp götürürseniz oyun size dalga geçiyor. Diyor ki Mitch'in öyle motoru olur mu diyor. Asıl motor burada. Bunu götürüyoruz şeye, e, Mike'a. Ya Mitch'in motoru bu işte. E, yalnız durumu hiç iyi değil motor. Çok damage yemiş. Buradan hızlıca bir sağa kaçacağım. Evet, direkt gideceğim yani. Ya da dümdüz gitsem de aynı yere varıyordum yanlış yoksa. Bunlar da adamlar bizi yakalamaya çalışıyor hala. Motor çalan tim. Buradan dümdüz gidince aynı yere varıyoruz. Doğru doğru yapış. Bak bunlar bize geliyor hep. Ee, hatta arkada görüyorsunuz. <laughs> Bu motoru Mitch'e teslim edeceğiz. Ay, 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 ay. Tut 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 tut. Nice. Ve nice. Şunu koyayım da biri gelsin alsın. Görev tamamlandı. Mitch'in görevleri de bu kadar. on dakika sürmüyor zaten Mitch'in görevleri. Çok sıkıntı değil o yüzden. Buradan Mitch'in şeyini, motorunu eleman alıyor, götürüyor. Bu görev de bu kadar. Şimdi artık publicity turu yapabiliriz. Şeyin son görevi olan, Love Fist'in son görevi olan. Son görevimiz olan Love Fist'e geçiyoruz. Şu an geçeceğiz. Şimdi telefon gelecek. Bir telefonumuz var. Telefonumuzu açalım.
Hey, it's Mitch.
Evet, tamam işte. Motorumu getirdin diyor. Tamam diyor. Senin elemanlara söyle. Senin elemanların koruma işini halledeceğim ben diyor. Publicity Tour'da da bizim sözde öldürdüğümüz adam ölmemiş. Tekrardan bizim arabamıza bomba kurmuş. Olay bu. Bu görevin olayı.
At last, man. Time for a well-earned drink.
Şimdi bunlar İngiliz şeyleri, çavları.
Are your venue's just a hundred yards down the road, then?
Yani kekolara, İngilizlerin kekoları öyle diyeyim.
Better make it a large one, then.
Hey, Tommy, change the tunes, man.
Ee, <laughs> o yüzden konuşma tarzları hep böyle garip.
I get all confused if machine's nae banging. Ah, look! What's this? Hey, Tommy, stick this tape on.
Love Fist, your time polluting the airwaves is over.
Şimdi burada iki tane yöntemimiz var.
I gave you the chance to be friends, but now I'm giving you the chance to die.
Birincisi hızlı olup düzlüğe çıkıp düz yola çıkıp düz yoldan yardırmak.
You try and slow down, your limousine will explode along with your big hairy asses.
Fakat öyle yaparsanız konser başlangıcı yetişemiyorsunuz.
Tommy, pal, you've got to save the band.
O yüzden olabildiğince gayet orta hızda, detonation doldurmadan, ee,
I'm getting bored of this. Just keep the pedal to the metal.
Gotta find it, Bob.
sakin bir hızda, tempoda.
Can't we just drive around all day?
Bir daha abi harbiden bu ne ya?
I would get plenty to drink.
La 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 la! Şeye çarptım, posta kutusuna çarptım.
Did Bob nae be in it?
Posta kutusuna çarptım ya. <laughs> Abi de cutscene'i çok uzun bu görevin. Yani ara sahnesi çok uzun. Bir dakika boyunca sırf şeyi bekliyoruz. Elemanları bekliyoruz.
Hızlıca geçtim. <laughs> Publicity Tour'a tekrardan başlıyoruz. Daha hızlı olacağım. Şimdi bunu speedrun taktiğiyle yapacağım. Bu ringin etrafını dönmek. Ama orada da virajlar olabildiğince hızlı dönmemiz lazım. Yoksa araba yavaş, yağmur yağıyor.
Man, time for a well-earned drink.
Patlıyoruz. <laughs> Ee,
Are your venue's just a hundred yards down the road, man? Better make it a large one then.
Hey, Tommy, change the tunes, man.
I get all confused if my head's nae banging. Ah, look, what's this? Hey, Tommy, stick this tape on.
Love Fist, your time polluting the airwaves is over. I gave you the chance to be friends. Well, now I'm giving you the chance to die. You try and slow down, your limousine will explode, along with your big hairy asses.
Tommy, pal, you've got to save the band.
şimdi olabildiğince sakin gideceğim.
I'm getting bored of this.
Başta efekt gelene kadar.
Just keep the pedal to the metal.
Ki efekt geldiğinde detonation
Gotta find the bomb.
Can't we just drive around all day?
saymaya başlıyor. Heh.
I would get plenty to drink.
Sakin şu tempo ile gideceğiz.
The bomb may be in the engine. We can't stop to get it.
We're all going to die. I'm going to get pissed.
La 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 polis!
Hey, there's a queue here, pal.
Polis çekil! Polis çekil! Polis çekil!
Hey man, answers.
Polis çekil! Lan patladık! Acaba orada o efekti silmek için şey clothes spray atabilir miyiz? Hani kıyafet replay'i atsak. Kıyafet replay bizim o şey efektini götürür mü? Şu an o geldi aklıma. Çünkü kıyafet replay normalde Phil'in görevinde veriyor bize bunu. Hani Boomshine Saigon görevinde e, bu efekti veriyor. Ve orada replay attığımızda, clothes spray aldığımızda düzeliyor. Hani efekt gidiyor en azından, şey efektleri. Görüntüsü kalıyor belki, filtre kalıyor ama.
You've got to save the band.
Evet.
I'm getting bored of this.
Just keep the pedal to the metal.
Gotta find the bomb.
Son kez deniyorum. Şimdi bir dediğim clothes spray muhabbetini bir deneyeceğim.
Can't we just drive around all day?
I would get plenty to drink.
Aa, clothes spray'de araba duruyor. Aa, aa, e tabi. Yo, durmaması lazım aslında ama muhtemelen Rob bunu düşündü ya. Rob bunu düşündü bence. Çünkü oyun bir kafayı yedi o ara. Ve efekte geçmedin. O görevi düzgün insanca geçeceğiz ya. Hile yapmanın anlamı yok. Geçer miyiz? Geçeriz be abi.
Triumph with that. Here comes Kirby to Meta to project because he's attacked by King Meta is one of defeat.
Dönemedim. Şu görevi de geçersek artık bundan sonra kendi krallığımız, hani empire'ımızı kur- kurmamız gerekecek.
Triumph with
Abi
Hey, it's Mitch.
yapamadım ya. <laughs> Bir şey denemek istedim de. Geçen gördüm. Sliding'i yapmaya çalıştım, yapamadım. Neyse. Şimdi Publicity Tour artık yapalım yani, yeter.
At last, man, time for a well-earned drink.
Burada iki tur atınca iki tura oluyor. Ama işte bu virajlarda kör kaldığı için göremiyoruz yolu.
Hey, Tommy, change the tunes, man.
I get all confused if my head's nae banging. Ah, look, what's this? Hey, Tommy, stick this tape on.
Love Fist, your time polluting the airwaves is over. I gave you the chance to be friends. Well, now I'm giving you the chance to die. You try and slow down, your limousine will explode along with your big hairy asses.
Tommy, pal, you've got to save the band.
I'm getting bored
Bu sefer artık geçelim ya.
Just keep the pedal to the metal.
Yeter.
Gotta find the bomb.
Can't we just drive
Bombadan garip dumanlar çıkıyormuş. Garip kokular çıkıyormuş.
The bomb may be in the engine.
Patlayacağız. Patladık. Trafik hiç şanslı gelmiyor trafik ya. Kaçmaya çalışayım derken daha sertine yakalanıyorum. Abi sıkıldım ama artık yeter Rob. Yani bu sıktı. Yeter. Hayır, şuraya kadar gelebilsem buradan sonrası easy. Üf. Oha. Telefonu havada açtım. Miss Baker'a havada cevap <laughs> verdim. Normalde böyle mi olması gerekiyor oyunun? Bence hayır.
At last, man. Time for a well-earned drink.
Lan cutscene'deyiz.
Are your venue's just a hundred yards down the road, then?
H U D var. <laughs> Oyun kırılıyor bir şey söyleyeyim mi?
Better make it a large one, then.
Hey, Tommy, change the tunes, man.
I get all confused if my head's nae banging. Ah, look, what's this? Hey, Tommy, stick this tape on.
Love Fist, your time polluting the airwaves is over.
Oyun kafayı yiyor şu anda bence de. Yani böyle olmaması lazım normalde bence.
I gave you the chance to be friends. Well, now I'm giving you the chance to die. You try and slow down, your limousine will explode along with your big hairy asses.
Tommy, pal, you've got to save the band.
<laughs> Tamam, motorum burada.
I'm getting bored of this.
Just keep the pedal to the metal.
We gotta find the bomb.
Can't we just drive around all day?
Bombadan kokular geliyor diyor.
I would get plenty to drink.
Tamam.
The bomb may be in the engine.
Şimdi, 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 şimdi burayı dardan
We stop to get it.
We're all going to die.
dön, dardan dön.
I'm going to get pissed.
Şöyle bir wall ride.
Hey, there's a queue here, pal.
Şimdi şu arabayla aynı dönmem lazım.
Hey, man, answer's near the drinks company.
Yürü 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 yürü. Çarpma polise, çarpma polise.
Get out of my way.
Patlama, patlama. Hmm, klavyeyi kıracağım ya. Abi artık sıktı Rob, yeter. Geçiliyor. Geçilmiyor demem. Ben bunu hatta normal şekliyle hani yüzde yüz tamamlarken geçtiğim için glitchlerin hiçbirisi olmuyor zaten. Hepsine bir engel bulmuş, şey bulmuş, koruyucu bulmuş. Gene hızlıca telefonu açtım, kapattım. <laughs> Geri geldim göreve. Bakalım bu sefer buldum mu? Yok, bu sefer gayet normal. Olması gerektiği gibi görünüyor.
At last, man, time for a well-earned drink.
Are your venue's just a hundred yards down the road, man?
Better make it a large one then.
Uf.
Hey, Tommy, change the tunes, man.
Lan ne görev istiyorsunuz ya?
I get all confused if my head's nae banging.
Ah, look, what's this? Hey, Tommy, stick this tape on.
Ha bir tur atamadım. Şurada normalde o şeyden sol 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 yapıp dört kere dönmemiz gerekiyor.
Love Fist, your time polluting the airwaves is over. I gave you the chance to be friends, but now I'm giving you the chance to die.
Ya da üç kere yanlış bilmiyorsam. Üçüncüde bitiyor diye hatırlıyorum.
You try and slow down, your limousine will explode, along with your big hairy asses.
Ee, süre bitiyor diye hatırlıyorum. Ya bu oyun süre görevi normal zaten. Hani şeyi bomba patlamadan süreye geçirmemiz
Tommy, pal, you've got to save the band.
I'm getting bored of this.
lazım.
Just keep the pedal to the metal.
Autoscroller tarzı bir görev de işte.
Gotta find a bomb!
Can't we just drive around all day?
Maalesef.
I would get plenty to drink.
The bomb may be in the engine.
Taksici çekil oradan.
We can't stop to get it.
We're all going to die.
Tamam güzel.
I'm going to get pissed.
Burada sağdan.
Hey, there's a queue here, pal.
Direğe geçelim. Dön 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 dön.
Hey, man, answers near the drinks cabinet.
Yürü yürü yürü. Yürü yürü, bozma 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 bozma.
Get out of my way.
İleriden sol yaparım ya da buradan sağ yaparım.
Hey, the vodka bottle's got wires coming out of it.
Hiç sıkıntı yok.
That's no vodka, that's boomshine.
Abi ben ikinci taktiğe geçiyorum.
It's wired to blow!
Ah!
Dön sağa, dön sağa.
You always said the drink would kill me.
Bas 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 bas.
I've seen this on the telly.
Bas bas bas, hızlan hızlan hızlan.
You gotta pull out one of the wires.
Çok güzel. Çok güzel. Tam doğru yoldayız.
Which wire? I don't know, man. I don't have a clue.
Doğru yerdeyiz ve doğru yoldayız.
Oh, wait, say something.
Bir sıkıntı yok.
I'm gonna play bass in hell.
Tommy, man, keep driving fast, pal. Somebody do something.
Ya trafik yapma, yapma, yapma.
I clever! Somebody do something?
Düzgün sür arabanı.
What kind of crap is that? I've seen braver queens.
Bas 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 bas.
Okay, tough guy, you do something.
Şimdi sen de bir düzgün sür arabanı.
Look, man, I play a musical instrument and I have a clue about bomb disposal.
Tamam, güzel. Birinci tur tamam. Bir tur daha.
Well, he could just suck the boomshine out with a straw.
Bir tur daha.
I have heard that you're good at that kind of thing.
Lan şu posta posta çarpma.
Hey, I was off my tits that night as well, you know.
Çarpma. Tamam. Güzel. Güzel.
Just pass Willie a straw.
Sol, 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 sol.
I a straw? This is a Love Fist tour bus. What am I gonna get a straw for, Kev I mean?
Which wire, Tommy?
Bozmayacağım.
The green one.
There isn't a green one.
Gene buradan sağ yapacağım.
Oh, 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 is this a green one? Any of these wires look green to you?
Geniş bir sağ, geniş bir sağ.
Oh, death in the cards, it looks green.
Dön, dön, dön.
I should have dumped you lot when I had the chance, man.
Bir daha sağ. Bir daha sağ.
Glory seeker.
Yürü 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 yürü.
Capitalist!
Hızlan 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 hızlan.
I've been carrying you for years.
Shut up, you muppet!
Big screaming girl.
Aye.
Abi kes bir kabloyu hadi artık ya.
Shut it and pull a wire.
Which wire?
This one.
No!
Man, we're okay. We ain't been blown up. Tommy, man, nice one.
Oh.
Rock and roll, man. And we got a gig to go to.
Sonunda ya.
A racket to make. Groupies to abuse.
O da başta bir aslında failladık da tuttum.
Oh, fist, oh, fist, oh, fist.
Bura. Gel.
Have you finished with that ball?
Süre de vardı diye hatırlıyordum. Süre yokmuş aslında. Direkt safe oynayıp düz yoldan dümdüz gidebilirdik. Ya bu sahne geçilmiyor. Bu sahnenin ağzına tüküreyim yani. Çok uğraşmışlar bu sahneyi yapmaya belli yani. Onu gösterelim demişler. Biri çok uğraşmış yani burayı yapmaya. Atlanmıyor da cutscene, öyle bir cutscene. Ara sahne.
Chase is running uh, getting the tape. We thought we'd show you our uh, temple of rock. <laughs> Get a feel for the love fest fury.
Listen to yourself, man. It's paper mache and gaffer tape.
Hey, to the kids, it's a temple and we are the priests.
Aye, well, if the kids like their priests half cut and prone dead, who am I to argue?
Oh, tape's getting chewed up again? This rate, we'll never get to play live.
Oh, shite! My bowels!
Right, we can't get on with it, so uh, thanks again, Tommy.
Ya geç artık, yeter
Give up, say a nice one. Bye.
Heh. Sonunda şu görev de bitti. Big Man, Big W. Şimdi şu anda telefon görevinden başka adam akıllı görevimiz kalmadı. Ee, bu yüzden ne yapacağız? Artık şeylik işimiz tamam. Ee, normal birinden aldığımız görevler olarak görevlerimiz tamam. Yerleri satın alacağız. Mesela ilk başta buradan girişi yok oranın da gerçi. Neyse bir dahaki geldiğimde alabilirim. Aşağıda mesela ev var. Orayı almamız lazım. Ee, yukarıda film stüdyosu var. Film stüdyosunu almamız lazım. Orada da bir tane e, keşfedilen bir yöntemi göstereceğim. Onu yap, uygulayacağım. Para harcamadan yer almamızı sağlayacak bir yöntem. Gene bu replay glitch aslında. Ee, şöyle yapıyoruz. Yanlış hatırlamıyor isem. Bakalım deneyeceğiz. Şimdi telefon çalıyor. Telefonu hızlıca geçiyorum. Şimdi F üç bizim replay'imizi oynatıyor. F iki replay'imizi sıfırlıyor. Ben şu an buradan bir F bir basacağım. Resetleyeceğim. Böyle geleceğim. Geçeceğim. Çıkacağım. Buradan şimdi replay içindeyken tab'e basıp bu şeyi alacağım. Pick-up'ı alacağım, öyle diyeyim. Şu an almış olmam lazım. Ve bu. Şimdi altmış bin dolar para vermeden burayı satın aldım. Fakat bunu yapabilmek için gerçekten altmış bin dolarımın olması lazım. Ve burada görüyorsunuz hala satın alma itemi duruyor. Fakat oyun kafayı yediği için burayı satın aldık aslında.
She got me like.